Sevgili izleyicilerimiz, Hatay'ı hepiniz görmüşsünüzdür ama Payas ilçesi genelde gözden kaçan bir bölge. Payas ilçesindeyiz şu anda ve muhteşem bir yer. Aslında burası bir turizm cenneti olabilirmiş ama onlar sanayileşmeyi tercih etmişler. Haddanelerin, demir çelik firmalarının çokça bulunduğu bir yer Payas. Aslında dediğim gibi bir turizm cenneti olabilirmiş. Şu anda Sokullu Mehmet Paşa Külliyesi'ndeyiz. Devasa bir külliye. İnanın böylesini görmek çok zor. Sokullu Mehmet Paşa Külliyesi'nde ne var? Devasa hanlar, efendim konaklama alanları var. Onun haricinde güzel bir çarşısı var. Mısır çarşısına benziyor. Tamamen Osmanlı yapısı buralar. Ve 3. Selim tarafından yaptırılan bir cami var. Payas 3. Selim Camii. 1574 tarihinde yapılmış bu külliye. Ve külliyenin hemen bitişiğinde harika bir kale var. Bu kalenin tarihi çok daha eski. Osmanlı'dan da eski. Payas'a gelirseniz bu güzellikleri görmenizi mutlaka tavsiye ederim. Muhteşem yerler. Payas aynı zamanda bir tarım şehri. Demir çelik işletmelerinin yanında en büyük gelir kaynakları tarım. Tabii daha çok mandalina yetişiyor. En iyi mandalinalarının yetiştiği yer burası, Payas. Yemyeşilin tuputuruncuyla birleştiği yer. Gelin şimdi size biraz bu külliyeyi gezdireyim. 1574 tarihli Sokullu Mehmet Paşa Külliyesi. Payas bölgesinde yerleşim neredeyse insanlık tarihi kadar eski. Anadolu'yu Suriye ve Orta Doğu'ya bağlayan en kullanışlı yol güzergahı olması sebebiyle tarihin her döneminde Payas stratejik bakımdan önemli bir yerleşim bölgesi olmuş. Payas, kalesi, kervansarayı ve limanı ile uzun bir dönem önemini korumuştur. Osmanlı Devleti tüm Doğu seferlerinde Payas Limanı'nı lojistik ikmal bir üs olarak kullanmıştır.
Gördüğünüz bu zeytin ağacı hala yıllık 300 kilogram ürün veren bir ağaç ve dünyanın en yaşlı meyve veren zeytin ağacı olarak tarihe geçmiş. Bu zeytin ağacı Kanuni Sultan Süleyman döneminde dönemin kaptanı deryası ve sadrazamı Sokullu Mehmet Paşa tarafından 1574 yılında bu külliye yaptırılırken burası bir zeytin bahçesiymiş. Bu zeytinliklerde bulunan ağaçlardan bir tanesi ana olarak bırakılmış. İşte bu ağaç o ağaç.
Onlar Allah'ı ayakta oturarak, hayvanları üzere yan yatarak zikrederler. Ve yeryüzünün ve gökyüzünün yaratılışı ile ilgili tefekkürde bulunur. Derken Allah'ın azametini, kibriyasını onda düşünmesini ve Allah'a öyle bir imanla iman etmesini istiyor ki okumasını istiyor. Oku derken Taha ma enzelna aleykel Kur'ane liteşka. Ey Muhammed, biz Kur'an'ı sıkıntı çekesin diye sana indirmedik. İlla tezkireten limen yahşe. Sadece korkanlar ondan ibret alsın.